Kompozisyon nedir? Belli bir konudaki duygu ve düşüncelerimizi ifade ettiğimiz bir anlam bütünlüğü içerisindeki yazılara kompozisyon denir. Kompozisyonda önemli kavramlar nelerdir? Doğruluk, etki bırakma, güzellik ve bütünlüktür. Kompozisyonun adımları nelerdir? Konunun belirlenmesi, konunun sınırlarının belirlenmesi, konunun ana fikir ve yardımcı fikirlerinin belirlenmesi, son olarak da konunun planlanması. Peki konu planlaması nasıl olur? Ona şimdi bir bakalım. Kompozisyonda unutmamamız gereken bölümler nelerdir? Plan, planın bölümleri, başlık ve konu. Planın bölümleri nelerdir? Giriş, gelişme ve sonuç. Konu ve plan arasındaki fark nedir? Konu, yazıda, eserde ele alınan olay ya da durumdur. Plan, konunun nasıl işleneceği, hangi sırayla yapılacağı ise plandır. Yazı bölümlerinin başına konulan ve konu hakkında kısaca bilgi veren kelime ya da kelimelere biz başlık adını veriyoruz. Peki başlık nasıl olmalıdır? Başlık nasıl olmalı? Kısa ve öz, konuyla ilgili, merak uyandıran, etki bırakan ve yazının içeriği ile ilgili fikir verebilen bir kelime ya da kelimeler olması gerekiyor. Şimdi ise kompozisyonun planına, yani giriş, gelişme, sonuç bölümlerinde dikkat etmemiz gereken bölümler nelerdir? Hangi kelimelerle başlamamız lazım? Ona bir göz atalım ve bir kompozisyon yazmaya çalışalım.